Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emmel vavu fetuhzefu. Evet, bir önceki dersimizde mu'telin tarifini yapmıştık ve mu'telin kaç kısma ayrıldığını söylemiştik. Birinci kısım mu'tellül fa'ydi. Diğer ismi misal fiil deniyordu buna. Şimdi mu'tellül fa, yani faul fiilinde illet harfi bulunan. İllet harfi kaç taneydi? 3 taneydi. Vav, ya, elif. İllet harfi bu 3 taneydi. Şimdi mu'tel fa demek faul fiilinde illet harfi olan. Faul fiilinde mesela faul fiilinde vav olur. Mesela faul fiilinde ve ade mesela bak. Faul fiilinde vav gelir. Faul fiilinde vav gelir. Ondan sonra faul fiilinde ya da olur. Mesela diyelim ki yesara. Mesela bak faul fiilinde ya harfi de bulunur. Ama faul fiilinde elif bu bulunmaz. Bu yoktur. Çünkü niye? Elif hareketsiz bir harftir. Hareketsiz harf ile kelimeye başlanılmaz. O yüzden bunu unutmayalım. Mu'tel fa olan o mu'tel fa'larda asla faul fiilde elif olmaz. Mu'tel fa'lar ya faul fiilde vav vardır, vaade gibi, ya da faul fiilde ya harfi vardır. O da yesara gibi. Şimdi faul fiilde ya olsa hükmü anlatacak, faulde vav olsa ne gibi hükümler var onu anlatacak bize. Ama faulde elif yoktur. Yani mu'tel fa'nın başına faul fiilinde ya vav harfiyle gelmiş, buraya da bu ya harfi ile gelmiştir. Vav ve y ama elif faul fiilde yoktur, gelmiyor. Faul fiilde vav geldiği zaman hangi hükümler geçerli, y gelse hangileri var? Şimdi artık ondan bahsedelim. Diyor emmel vavu. Vava gelince, yani bu mu'tel fa'nın başında faul fiilinde vav bulunursa, iki durumda hasfedilir. Mudari'i eğer yef'ilu vezninde olsa, mastarı da fi'letin vezninde olursa o zaman vav hasfe gider. Ve emmel vav, vav gelince fetuhzefu, bu vav hazf edilir. Yani hazf olunur, ortadan kaldırılır. Neyden? Min mudari'il fi'li. Fiilin mudari'nden. Aslında burada min idafeti sıfat ilel mevsuf yapmış. Yani minel fi'lil mudari'i demesi gerekiyordu. Sıfatı mevsufa idafe etmiş. Yani normalde sıkıntı yok. Değiştirilmemesi de gerekiyor aslında ama şöyle bir şey var. Bunu hani ilk okuyan öğrenciler, iptidai öğrenciler diye daha min idafeti sıfatı ilel mevsuf nedir, nahu ilminden haberdar olmadıkları için Açık ifade olması daha güzeldir. Fetuhzefu, bu vav hasfedilir. Minel fi'lil mudari'i. Fi'li mudaratan, mudari fiilden hasfedilir. Ellezi o fiil mudari ki ala yef'ilu. Yef'ilu vezninde geldiğinde o vav orada ne yapılır? Hasfedilir. Mesela burada bak vaade ya'idu vav hasfedilmiş. Ya'idu aslı bak yev'idudur. Yev'idu şöyle. Yev'idu. Vav kesre ile y arasına gelmiş. Tahfif için ne yapıyoruz? O kesreyi birbirini çok istediği için tahfif amaçlı bunu hasfediyoruz. Ye'idu kalıyor. Bak vav kalır. Ye'idu. Ye'idu kalıyor. Demek ki vav eğer ki mudari'i yef'ilu şeklinde gelirse o vav hasfedilir. Bir kesir ayn, ayn fiil kesir yef'ilu. Çünkü anlatacak diyecek yef'alu olsa vav hasfetmez. Yef'ulu olsa vav hasfetmez. Sadece yef'ilu şeklinde olduğundan vav hasfe gidiyor. Bir de ve min masarihi, bir de masaril fi'li, o fiilin mastarından da vav hasfedilir. Bu min masarı atsı buradan. Fetuhzefu vav hasfedilir min masarihi. Yani o fiilin mastarından, ellezi o mastar ki ala fi'letin, fi'letin şeklinde gelen mastar. Mesela bak vaada ya'idu ideten, bak buradan mastar iki şekilde gelmiş. Hem ideten hem de va'aden şeklinde gelmiş. Bak va'aden de fi'leten vezni olmadığı için bak vav hasre gitmemiş. Ama ideten bak burada bu vezinde olduğu için vav hasre gitmiş. Çünkü ideten aslı vi'detendir. Vi'deten. İşte vav keseri oluşu ona ağır olduğu için vav'un harekesini bu ayn harfine verdik. Vav da tahfif için hasrettik. İdeten kaldı bak. İdeten. İşte bak bu vi'deten fi'letin veznidir. Fi'letin. Mastar eğer fi'letin vezninde olursa o vav hasfedilir. Sadece bu iki durumda vav hasfe gidiyor. Ve bunlardan türeyenler mesela ki örneğin yef'ilu dedik mudara. Bunun mesela şeydir. Emir, nehi falan bunlarda yapılıyor ya. Onlarda da vav hasfedilir yani ha. Bu yef'ilu olması şart değil. Yef'ilu, tef'ilu, ef'ilu, nef'ilu her birinde o vav hasfe gider yani ha. Evet. İki yerde vav'un hasfe gittiğini söyledik. Ve teslemu sağlam kalır. Yani teslemu minel hazf yani hazıftan korunur.
O vav yani hasfedilmez. Fi sairi diğer tasarifihi, diğer çekimlerinde. Tasarifihi yani hi fi mu'telfa. Mu'telfanın diğer çekimlerinde. Yani ismi faalinde, ismi mef'ulünde vesaire <clears throat> o diğer çekimlerinde sağlam kalır. Mesela bak vaade madidir. O da diğer bir çekimdir. Ama ya'idu bak burada yef'ilu vezne gitmiş vav. Asli yev'idudu dedik. Vav ye ile keser arasına geldi. Hasfettik, ya'idu kaldı. İdeten bu da aslı vi'detendir. Vav kese ona ağır olduğu için kesesini ayna verdik. Kendisini hasfettik. İdeten oldu. Ve va'den burada sağlamdır mesela. Hazı falan yok. Fehuve va'idun. Fehuve va'idun isim faaldir. Bak vav var. Ve zâke mev'udun ism mef'ul bak vav var yani. Vel emru <coughs> id. Bunun emri id şeklinde geliyor. Hani vaade ya'idu ta'idudan yapıyoruz. Harf-i mudari hasfet. Sonu cezmi yap, id kaldı. Bu id aslı şöyledir. İv'id. Evet. İv'id şeklindedir aslı. İv'id. Vav dediğimiz gibi kesre ile burada harf-i mudaranın yerine kayyum olan hemze, yani o da kesre ile arasına gelmiş. O yüzden vav'un tahfif için hasfediyoruz. Ne kaldı? İ'id kaldı. Bu okunabiliyor. Artık faul fiil okunabiliyor. Bu hemzeye gerek kalmadı, hemze-i vasla. Onu kaldırdık. İd kaldı. Evet, işte id aslı bu şekilde. Ve nehy nehy ise la ta'id. O da aslı la tev'id bak. La ta'id aslı la tev'id. Vav dediğimiz gibi kesreyle mudari harfi arasında geldi. Ve vav hasfediyoruz. Geriye la ta'id kaldı. Yani aslında vav ne zaman ki kesreyle ye arasına gelirse hasfedilir. Çünkü kesreyle ye birbirini istiyor, birbirini cinsel birbirini istiyor ya. O yüzden hasfedilir. Artık bu mudari harfi diğer mudari harfi de bu yaya hamledilmiş yani ha. Mesela T'dir, eliftir, hemzedir, nun falan var ya. O eteyni harfleri. Diğerleri hepsi de bu yaya hamledilmiş. Artık vav ne zaman ki kesreyle mudari harfi arasına gelirse hasfedilir. Burada mesela mudari vav kesreyle mudari harfi arasına gelmiş, hasfedilmiş. La ta'id kalmış. Evet. Ve kezalike yine aynı şekilde yani o kezalike yani o vaada ya'idu gibidir. Ve mika yemiku mikaten. <clears throat> Ve mika mesela zaten asıl üzerindedir. Yemiku bak bu da yevmiku. Bak burada vav yevmiku. Vav ye ile kesas geldiği için vav haslık yemiku kaldı. Mikaten de aslı vimkaten. Vav kese ona ağır geldi hareketi mime verdik. Vav haslık mikaten kaldı.
Fe izâ ne zaman ki uzilet giderilirse kesretu o kesre giderilirse ma ba'daha ma ba'del vav yani vav'dan sonraki kesre giderilirse hani dedik ya bu yevmi yevmiku o vav'dan sonra kesre yok edilirse o zaman u'idetil vavu u'ide geri döner. El vavul mahzufetu o hazf olunmuş vav geri döner ila haliha yani eski haline döner. Nahu mesela lem yu'ad. Bak vav ye ile kesre aslında gelmemiş. Çünkü vav'dan sonra kesre kaldırılmış. Bina meçhul olduğu için <clears throat> fetha olmuş. Kendi vav'dan sonra o kesre giderilirse hasfe giden vav geri gelir. Hani lem ya'id idi ya, lem ya'id. Bina meçhul yaparken lem yu'ad. O kesre fetha dönüştüğü için hasfe giden vav da geri geliyor. Evet, fe ne zaman ki uzilet giderilirse kesretu ma ba'daha o vav'dan sonraki kesre giderilirse o zaman u'idetil vavul mahzufetu o hazf olunmuş vav geri döner. Bak burada hazf olmuş vav geri döndü gördüğünüz gibi. Bir de biz demiştik ki bu vav yef'ilu bir kesr ayni orada hasfe gidiyor. O zaman yef'alu yef'ulu buna da hasfe gitmiyor. Şimdi ona değinecek. Diyor ve tesbutu bu vav sabittir fi yef'alu bak. Fetha olsa sabittir. Diyecek ve tesbutu fi yef'ulu bak. Damme olsa vav sabittir. Sadece yef'i kesrede olduğundan hasfe gidiyor. Ve tesbutu bu vav sabittir. Hasfe gitmez fi yef'alu bi fethil ayni ayn fil fethalı olarak. Kevecile yevcelu bak. Fethalıdır. Vel emru icel. İcelin aslı ivceldir. İvcel. Vav makabl meksur olduğu için sadece ye çevirmişiz. İcel o kadar. Makabl meksur olduğu için ye çevirmişiz. İcel. Kulübetil vavu ya'en. İvceldir ya. Vav yaya çevrildi. İcel oldu. Peki bu vav niye i'ye çevirdik? Liskuniha. Çünkü vav sakindi. İv. Ve inkisar makabl meksur yani. Vav makabl meksur olduğu için ya çevirdik. O kadar. Fe inin damme madmum olursa yani dammelenirse makableha bu icel kelimesinin makablisi. Mesela bak ya Zeydu icel şeklinde olur. Bak icel öncesi damme olursa bak dammedir. Böyle olursa feinin damme dammelenirse makableha makable icel bu lafzın bu kelimenin yani ya bu kelimenin makablisi damme olursa adetil vavu o vav geri döner. Vav geri döner. Mesela bak Tam döner ama telaffuzda, söyleyişte, yazılışta değil. Yazılışta yine ya yazılır. Fe in indammet dammelenirse makableha bu ha şey dönerim, bu yaya dönerim. Bu yanın makablisi dammelenirse adetil vav. O vav geri döner ama söyleyişte, yazılışta değil yani ha. Mesela söyleyişe tekulsen dersin. Ya zeydu cel. Bak du cel. Bu sanki vavmuş gibi uzatıyoruz. Ya zeydu cel. Ya okuyuşta bu vav'dur. Vav olarak çarpılır. Çünkü yanın makabı dammelendi ya. Adetil vav. Vav geri döner. Bak okuyuşta, söyleyişte. Ama yazılışta yine ya şeklinde yazılır. Okuyuşunu şöyle yapıyoruz. Ya zeydu cel. Yani ya zeydu icel demiyoruz ha. Ya zeydu cel şeklinde okuyoruz. Yani tulfazu bil vavi, vav ile o y harfi var ya, tulfazu o ya harfi telaffuz edilir. Bil vavi, vav olarak telaffuz edilir. Ya zeydu cel. Vav olarak telaffuz edilir, söylenilir. Ama ve tuktebu bil ya'i. Ya şeklinde ise yazılır bak. Ya şeklinde yazıldı ama vav ile telaffuz edilir. Ve tesbutu, bu vav yine sabittir. Fi yef'ulu, ayn fi dammeli oldu mu? Bi dammil ayn ve cuha yevcuhu ucuh la tevcuh. Bunda da olduğu gibi bak. Yevcuh öteli olduğu için vav orada sabittir. Hasfe gitmemiştir. Evet. Ve huzifetil vav. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.